Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size güzel değerli bir bilgi vereceğim akülü araçla ilgili. Akülü aracımız gördüğünüz gibi çalışmıyor idi. Artık çalışıyor. Her yerini söktük, darmadağın ettik. Arkadaşlar saat dokuz buçuğa geliyor. Sabahtan beri bu aracın tesisatıyla e, uğraşıyorum. Yaptık. Çok şükür elhamdülillah. Her yerinde bir şeyler bağlamışlar. Bir şeyler yapmışlar. Şimdi bizim bu akülü, akülü aracımızın dediğim gibi her şey çalışıyor artık. Ee, ışıkları da çalışıyor ama ben onları size göstermeyeceğim. Şimdi burada aracımızı açtığımız zaman bir ses gelmesi lazım. Bir motor sesi gelmesi lazım. Bakın o gelmiyor. Bunun e, anlamanın çok basit bir yolu var arkadaşlar. Eğer e, aracınızda kolonunuz bağlıysa yani e, çok basit bir yöntem var. Şu iki kabloyu bakın şöyle birbirine değdirdim. Şimdi açıp kapatacağım. Aracımızın sesi gelecek. Şimdi arkadaşlar e, burada şöyle bir durum var. Bu şekilde e, şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bakın burada iki tane, üç tane kablomuz var. İkisini birbirine değdirdiğimiz zaman şöyle bakın bu iki taneyi birbirine değdirdiğimizde bakın baştakini boş bırakıyoruz. Renkli olanları değdiriyoruz. Siyah olanı boşta bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın vidayı çıkardım. Vidayı çıkardıktan sonra tekrar aç kapı yapacağım. Çalışmayacak. Bakın. Potansımız bozuk. Buna yapılacak iki tane şey var arkadaşlar. Hatta üç tane var. Bir, kontak spreyi sıkarak denemek. Yani bu potansa. İki, potansı değiştirmek. Üç, masraf etmeden böyle bu kabloları birbirine bağlamak. Burada M P üç A U X giriş yeri var. Bu A U X girişini de takacağız. Bunu da deneyeceğiz. Eğer A U X girişi çalışıyorsa potansı değiştireceğiz arkadaşlar. Eğer A U X girişi çalışmıyorsa potansı değiştirmeyeceğiz. Sadece sesi çıksın. Bizim için yeterli olur. Şöyle son bir kez daha son bir kez daha deneyelim. Yani şu an evet son bir kez daha deniyoruz.